I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Toyota'dayız. Toyota'da bayi gezisi yapacağız. Bakın arkamda inanılmaz güzel bir araç var. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Toyota bayi gezimize başlayalım. Bakın bir sürü araç var. İkinci eller de var, onu söyleyeyim. Sıfır da var ama en çok ikinci el var. Şimdi burada bir tane Toyota Corolla aracımız var. Buna bir bakalım. İkinci el bu aracımız iki bin yirmi bir model, otuz binde bir beş Dream otomatik beş yüz doksan yedi bin yedi yüz elli liradan satılıyor. Bakın full orijinal, herhangi bir değişeni, boyası yok. Şöyle aracımıza bakalım. Bu araçların hepsini inceledim sizler için. Hepsini de sizler için paylaşacağım detaylarıyla. Alüminyum alaşımlı jantlarımız araçta bulunuyor. Yine köpek balığı sırtı antenimiz de var. Bakar mısınız? İç kokusu çok hoş. Gerçekten güzel bir araç. Yeter arkadaşlar. Bir aile için bu araç yeter. Ben hep söylüyorum, param olsa böyle bir araç gerçekten çok hoş olurdu. Alınır yani. Arka kısmını da şöyle sizler için göstereyim. Şimdi devam edelim. Bu sıfır. Bu sıfır. İşte buna bakalım. Bu iki bin yirmi iki model arkadaşlar. Toyota Corolla bir beş Dream ama manuel şanzımanla geliyor. Bakın yakıt tüketimine de bakalım. Şehir içi yedi nokta iki, şehir dışı dört nokta altı, ortalamada beş nokta beş litrelik bir yakıt tüketimi var. altı ileri manuel şanzımanla geliyor. Şöyle aracımıza turlayalım. Yine alüminyum alaşımlı jantlarımız bu araçta kullanılmış. Yine köpek balığı sırt antenimiz de var. Krom detaylarımız. Bagajımıza bir bakalım bu aracımızda. Sedan bagajımız, bagaj havuzumuz bile var, bakar mısınız? Gerçekten içi çok hoş kokuyor ya. Bakın. Burada arkadaşlar yine cam filmimiz bu araçta da uygulanmış. Bu araçta fiyat olarak beş yüz seksen bin civarı sanırım. Öyle söylediler. on bin lirada tabii seramik ekleyin siz buna. Sadece seramik aksesuar olarak ekleniyormuş. Bu fiyatlarda bu aracı almanız mümkün. Manuel şanzımanla geliyor. Bakın.
Evet, devam edelim. Bir tane daha Corolla var. Esas araç şu arkadaşlar. Bakın Hilux'u görüyor musunuz? Toyota Hilux. Ona da geleceğiz burada. Ama sırayla gidelim. İlk önce şurada yine bir tane daha Toyota Corolla aracımız var. Bu aracımız da iki bin yirmi bir model on bir binde yedi yüz doksan dokuz bin yedi yüz elli liradan satılıyor. bir beş Passion X-Pack Multidrive S. on sekiz bin trameri var. üç değişen bir parçada boya var bu araçta. Şöyle bu aracı da sizlere göstereyim bakın. Şu kısımlarda yine alüminyum alaşımlı jantlarımız var. Yine piyano bilek detaylarımız var. Şöyle iç kısmına bakalım. Otomatik şanzımanla geliyor bu aracımız. Tabii bunun trameri biraz fazla arkadaşlar. Bu aracımızda sunroof da bulunuyor. Şöyle onu da sizler için göstereyim. Bu aracın sunroof'usu da hoş oluyor. Bu rengi bence daha hoş. Onu da söyleyeyim beyazdan. Bu renk alınır. Bakar mısınız? Jantları çok beğendim ya. Şurada bir tane Yaris var ama öncesinde bu ya. Araba bu arkadaşlar. <laughs> Araba bu arkadaşlar ya. Toyota Hilux. İnanılmaz bir şey bu ya. Çadırıyla, baltasıyla, küreğiyle, her şeyle beraber. Ne kadar biliyor musun? dört çarpı dört manuel. bir milyon arkadaşlar bu araba. Tam bir milyon lira. Her şeyle bu haliyle alabiliyorsunuz. Bakın küreğiyle, baltasıyla, her şeyiyle inanılmaz bir araç. Gerçekten ben bittim araca ya. Çok hoş. Dolu. dört çarpı dört bir de arkadaşlar ve manuel. Manuel olması tabii ki de bence arazi araçlarında daha güzel. Şöyle ön kısımdan da bakalım. Bakın lastik detaylarımız da var. Şuna bakar mısınız ya? Ön aydınlatmalarımız, tavan aydınlatmalarımız, arka aydınlatmamız. Yani tam kampçı arabası ya. Bunun girebileceği yer yok. Bakar mısınız? Şimdi şöyle devam edelim. Burada bir tane Yaris var. Bu da Toyota Yaris Hibrit, kırmızı bir araç. Bu da hoş. Bu aracımız da iki bin yirmi model on beş binde yedi yüz on iki bin yedi yüz elli lira. bin lira civarı hibrit, bin lira civarı bir trameri var. Ama aracımız orijinal. Bakın hibrit yazımız. Bu araç da şık arkadaşlar. Diğer Yarisler gibi değil, bakar mısınız? Arkadaki siyah ve kırmızı detaylar. Köpek balığı sırt antenimiz ve çift renk tavanımız da siyah. Buralar arkadaşlar full L E D stop, onu da söyleyeyim. Bunu da inceledim. Detayları paylaşacağım bu araçta da. Aynı şekilde.
Şöyle bagajımızı da açalım bu aracın. Bagajımız ufak yani bu araçta. Ama güzel araç. Şöyle arka kısmına bir bakalım. Bakın full deri koltuk. Çok hoş kokuyor. İç kısmı da bu şekilde. Siyah detaylarla süslü bir aracımız. Yaris. Bakalım başka ne varmış. Bakın burada bir tane daha Corolla var. Ona da bir bakalım. Bu araçta iki bin on dokuz model kırk altı binde. Gördüğünüz gibi bir beş hibrit Passion X-Pack otomatik şanzımanlı araç. yedi yüz seksen yedi bin yedi yüz elli lira orijinal, on bin liralık da trameli var. Bakın gerçekten bu araç da çok hoş. Ön park sensörümüz, her şeyimiz var. Yine jantlarımız çok hoş bu araçta. Hem piyano bilek detaylar hem krom detaylarla süslenmiş. Yine arka stoplarımız da bu araçta full led olarak tasarlanmış. Şöyle göstereyim. Yine köpek balığı sırtı antenimiz de bu araçta var. Şöyle arka kısmına da bir bakalım. Arkada da aydınlatmamız bulunuyor bu araçta. İç kısmına da bakalım. Gerçekten çok hoş arkadaşlar. Bir de tabii burada bir sunroof olmasa. Aracı çok ferah yapıyor. Ve koltukları çok rahat. Deri olması vesaire. Güzel bir araç. Şöyle göstereyim. Bayağı bir araç var arkadaşlar Toyota'da, Kar Otomotiv'de. Almak isteyen arkadaşlar varsa. Evet arkadaşlar, iç kısmımızın da böyle aracımızın şöyle arka kısmından da göstereyim. Yine bunları detaylıca inceledim. Sizlerle onları da paylaşacağım. Son olarak önde Toyota C H R var arkadaşlar. Ona da bir bakalım. Sonra videomuzu sonlandıralım. Bakın bu da hibrit. Şöyle arkadan göstereyim. Arkaya gelmişken sonra fiyata geçeceğiz. Da şöyle bir gidelim. Aracımız iki bin on dokuz model elli sekiz binde bir sekiz hibrit Passion X-Pack siyah tavan dört çarpı iki çekiş sisteminde sekiz yüz doksan sekiz bin yedi yüz elli lira. Burada hasar kaydı yok. Full orijinal aracımız. Bakın. Çok hoş. Şöyle lastik detaylarına bakar mısınız? Piyano bilekler, krom detaylar, her şey bulunuyor. iki yüz elli beş elli on sekizlik lastik ebatları kullanılmış. Michelin lastikler kullanılmış. Yani plastikler, krom detaylar bulunuyor.
Şöyle arka kısma geldik. Bakın full deri arkadaşlar. Burada bardaklık var. Bu da çok hoş. Ne be Ne düşünüyorsunuz bu araç hakkında? Daha doğrusu araçlar hakkında, fiyatlar hakkında. Şöyle ön kısma da bakalım. Gerçekten hoş. Otomatik şanzımanla geliyor bu aracımızda. Hibrit olması tabii ki de çok daha avantajlı oluyor bu arabalarda. Evet. Gördüğünüz gibi bayideki tüm araçları sizler için inceledim, gezdik ama şu bir tane. Şuna bakar mısınız? Gerçekten hoş. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Toyota bayi gezisi yaptık. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.